Sevda geçmiş
Vallahi çok korkuttun bizi ya. Geçmiş olsun.
Ya sağ olun. Madem iyisin o zaman bir selfie zamanı. <laughs> Kızım gülümsemesene. Hatta acındır kendini, üzgün emoji yap. Hatta şu serumlar falan da çıksın bir. Hmm.
Niye ya?
Şimdi bir somurtuk bak bakayım. Şimdi üzgün. Süper.
Ay Emel paylaşma, millet bir şey oldu sanacak bana.
Kızım sen çok önemli bir şey yaşadın. Hatta şu an burada olman bile bir mucize.
Aynen öyle. Aynen ya.
Kızım resmen sana araba tak diye çarptı. Biz seni kaybettik falan zannettik net.
Aynen, Allah korudu.
Allah ya.
İyi misin şimdi? İyiyim sağ ol.
Sevda, ben kendi adıma da özür dilerim. Yani burada olmanın sebeplerinden biri de benim.
Ya neyse Burak, önemli değil. O aptal yarıştan vazgeçtiniz ya. Önemli olan o.
Harbiden ha. Yani ucuz atlattı herkes. Dua edelim Sevda'ya da bir şey olmadı.
Bir daha o oyunu oynayan olursa ağzını burnunu kırarım. Net.
En azından bu kötü olay iyi bir şeye sebep oldu. Koray'la ayrılmıştınız yani herhalde. Ama anonstan anladığımız kadarıyla barışmışsınız.
Evet. Darısı artık diğer ayrılan sevgililerin başına.
Arkadaşlar, hasta ziyareti kısa olur. Hadi artık kaçalım biz.
Aynen.
Hadi. Tekrar geçmiş olsun Sevda.
Sevda geçmiş olsun.
Görüşürüz aşkım.
Görüşürüz.
Sevda, eğer bir şeye ihtiyacın olursa biz buradayız biliyorsun.
Sağ ol Burak. Koray buralarda zaten.
İki kalp arasındaki en kısa yol birbirine uzanmış ve zaman zaman ancak parmak uçlarıyla birbirine dokunan iki kol.
Çok güzel şiirmiş hocam.
Değil mi? Şiir güzeldir. Şiir çok güzeldir. Bazen bir nesrin sayfalarca, ciltlerce anlatamadığı şeyi bir şiir hepi topu iki satırda anlatır, biliyor musunuz? Voltaire'in dediği gibi şiir az sözcükle çok şey söyleme sanatıdır. Şiir insanın ihtiyacı olan, hayatı boyunca ihtiyacı olan bir yaşam felsefesidir, bir yaşama biçimidir. Peki, kimin bu şiir?
Vallahi benim değil hocam. <laughs>
Evet.
Bakışları kaçırmalar, burada yokmuş gibi davranmalar. Çocuklar ben bu manzarayı daha ne kadar göreceğim? Hı? Kaç ay oldu? Buyurun cevap bekliyorum. Ve tabii ki yok. Peki. Şiir Cemal Süreyya. İkinci yeninin en önemli şairlerinden. Aa, evet. Peki ben size Cemal Süreyya'nın hayatını çalışın demiştim. Ne oldu?
Hocam çalışmadık.
Ya. Evet görüyorum çalışmadığınızı. Çok net görüyorum. Ama neden onu anlayamıyorum bir türlü.
Ama hocam bu kadar da üstümüze gelmeyin. Yani biz kitap okumayı daha yeni sizinle beraber sevdik. Yani şimdi hemen de kitap kurdu olamayız ya.
Evet hocam, bize biraz zaman verin.
Daha ne kadar zaman tanıyayım arkadaşlar? Kaç ay oldu? Ha? Arkadaşlar şiir insan hayatında çok önemlidir. Her insan her gün iyi bir şiir okumalı. Bir parça güzel müzik dinlemeli. İyi bir tabloya bakmalı, o resmi okumalı, görmeli. Ve mümkünse birkaç mantıklı cümle kurabilmeli.
Sana diyor. Hayır oğlum size söylüyor, bana ne?
Haftaya tekrar soracağım. Ödev baki. Haberiniz olsun. Evet.
Bunlar ne? Ya siz bunların hepsini benim için mi hazırladınız?
Hayır canım, Onca'ya da başka bir sevda var. Ona da kamyon çarpmış, ona yaptık bunları.
Ay çok komiksin.
Tabii kızım senin için hazırladık. Net.
Koray bunların hepsini senin için hazırladı Sevda. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir de senin için sürpriz şarkımız var.
Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmış Arkadaş.
Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş.
Bu en güzel, bu en sıcak duygudur arkadaş. Ortak olmak her sevince, her derde, kedere. Ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmasın hiç o ta içten gülen gözlerde yaş. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş.
Evet arkadaş, kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden, el ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile biliyorum, hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe gün gelir ellerimiz yine dostça birleşir. Ayrılsak bile kopamayız.
Ortak olmak her sevince, her derde, kedere. Ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmasın hiç o ta içten gülen gözlerde yaş. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş.
Onur. Ya bir konuşalım ya.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok Burak.
Abi ne bu ya? Herkes de bir afra tafra, sen de öylesin. Günah keçisi ben mi oldum şimdi?
İşlediğin günahlar yüzünden, o yaptığın adilikler yüzünden olmasın.
Lan ne adili lan? Ben sana ne adilik lan?
Lan sen nasıl?
Yeter!
Sen yaptın.
Hop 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 hop! Ne oluyor orada? Çabuk unuttun yaptıklarını. Çabuk unuttun değil mi? Çabuk unuttun. Ne oluyor burada? Okul içinde şiddet eğilimi nedir acaba gereksizler?
Hocam biz...
Sus konuşma! Sizi disiplin kuruluna sevk edeceğim. Sağlam bir ceza alın, bir daha okulda kavga etmemeyi öğrenin.
Ne oluyor müdür bey? Kimi disipline veriyorsunuz?
Bu iki disiplinsizi disiplin kuruluna yolluyorum. Gidiyorlar, disipline girip bir daha okulda kavga etmemeyi öğreniyorlar.
Müdür bey, ben onları disipline göndermeden ya da onlara ceza vermeden kavga etmemelerini sağlayabilirim, yapabilirim.
Ne yapacaksınız efendim? Çocukları sıralara mı zincirleyeceksiniz?
Başka bir yöntemim var.
Maşallah sizde de yöntem bitmiyor Hayat Hocam. Duvar boyamalar, engel atlamalar. Çok merak ediyorum. Neymiş bu yöntem?
Akran uzlaştırmacılığı.
Ne?
Allah işte öyle yani. Ben de bir şeyler yapıyorum.
Bu çocuk kim? Burak. Yerinde olsam hiç muhatap olmazdım.
Neden?
Eski bir hikaye.
Ha, pardon. Erkek arkadaşın olduğunu bilmiyordum.
Erkek arkadaşım falan değil. Dediğim gibi benim için kapanmış eski bir hikaye sadece.
Tamam.
Neyse ben kantine gidiyorum. Bir şey istiyor musun?
Ha, yok, sağ ol.
Çıkıyorlar. Gel, çıkıyorlar. Ya ne oldu acaba? Ay tokalaşıyorlar, barışmışlar Gözde.
Ya ben sana demiştim işte.
Çocuklar. Bravo, aferin size. Çok sevindim barıştığınıza, biliyor musunuz?
Üstümüzden çok büyük bir yük kalktı hocam.
Kalkmaz mı? İşte insan böyle empati yapınca karşısındakiyle hep uzlaşmacı düşünürse halledemeyeceği sorun kalmaz ki. Bu sizin gerçekten okulda değil, normalde hayatınızda da çok işinize yarayacak çocuklar.
Aynen öyle hocam, haklısınız.
Sen de çok iyi iş çıkardın Koray, tebrik ederim.
Bana güvendiğiniz için teşekkür ederim hocam, çok sağ olun.
Ne demek, benim güvenim hepinize sonsuz. Biliyor musunuz bu metot sayesinde okullarda suç oranı ve disiplin cezaları azalmış. Haberiniz var mı? Yok tabii ama benim var. Bu yüzden işe yarayacağından da adım gibi eminim. İyi, çok sevindim.
Hadi artık yerinize hadi. Hadi yerleşir misiniz? Uf. Herkes yerleşti mi, tamam mı?
Oturun beyler, sakın kıpraşmayın. Hocam sınıf hazır, net.
Peki. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere sıralarınızın üzerinde birer tane kitap var.
Evet hocam.
Evet. Sizden onları okumanızı istiyorum.
Okuruz hocam. Siz bize birkaç ay zaman verin. Biz bunları okuruz.
Hocam siz bize 3 ay verin, biz anca okuruz. <laughs>
Aynen.
Tamam, üçü tutturdunuz. Evet, üç doğru ama ay değil.
3 hafta mı hocam?
3 hafta yetmez hocam, net.
3 hafta da değil.
Hocam 3 günde mi okumamızı istiyorsunuz?
Aa, yok hocam, olmaz ya.
Hocam bence Siz mucizelere inanıyorsunuz.
Ben mucizelere inanıyorum ama ben daha büyük mucizelere inanıyorum. Bu kitapları 3 saatte okuyacaksınız. Yani 2 ders saati.
3 saat! Hocam imkansız.
Hocam
Bir dakika, bir dakika, tamam hemen kımışmayın bir saniye. Şöyle ki, bu size işkence gibi gelen okumanın bir de güzel ödülü olacak.
Neymiş
hocam?
Eğer bu kitapları 3 saatte okursanız sinema bileti kazanacaksınız.
Aa, güzel.
Aynı zamanda bugün okuldan izinli sayılıp sinemaya gidebileceksiniz. Yani legal olarak okulu kırabileceksiniz.
Okulu kırmak, sinemaya gitmek. Hocam şimdi bizim dilimizden konuşmaya başladınız.
Yaşasın edebiyat!
Yaşasın Hayat Hoca!
Arkadaşlar ben çok pis gaza geldim, başlıyorum kitaba. <laughs>
Tamam, o zaman sizi bu 3 saat için burada bırakıyorum ve gidiyorum.
Hocam siz şimdiden biletleri hazırlayın.
Göreceğiz bakalım. Peki. Koray bir şey mi oldu bakıyorsun öyle bana?
Yo hocam, böyle dalmışım biraz.
Tamam peki. Görüşeceğiz.
Görüşürüz hocam.
Kaçıncı sayfadasın Bariyer?
Anca kapağını okudum. Romanın adını bitirdim yani.
Abi dönüp dönüp aynı paragrafı okuyorum ya. Yok ben kendim veremiyorum.
Abi biz niye bunu okumaya kasıyoruz ki? Bu kitapların özeti internette vardır.
Aynen lan.
Aynen. Mesela bir parfümün kokusunu anlamak için bütün şişeyi bitirmeye gerek yok ki. Tester de yeter.
Açalım bakalım o zaman.
Ama Hayat Hoca'ya ayıp olmaz mı?
Ya iyi de asıl bitirmezsek ayıp olmayacak mı Zeynep?
Ki bitiremeyeceğiz.
Oho! Millet siz konuşun durun. Ben buldum bile oğlum.
Yuh! Bu kitabın özeti bile uzun.
Kaç sayfa?
3.
Ne diyorsun ya?
Bütün kitabı okumaktan iyidir yani.
3'ü içeri dağıtıyoruz. 3x artı 24 oluyor tekrar. Eşittir 4x. Artı 8'i 3'ün içine dağıtıyoruz. Eşittir 4x diyoruz.
Hayat Hoca o kadar uğraşıyor kitap okuyalım diye. Biz ilk fırsatta aylaklık yapıyoruz.
Ya biz 3 saatte bir kitabı nasıl okuyacağız ya?
Ya siz ablamı bir bilseniz, yani haftada kaç kitap bitiriyor. O kadar sınav kağıdını okuduktan sonra bir de üstüne üşenmeyip köşesine çekilip kitap okuyor.
Ya Hayat Hoca da bayağı okuyor. Bizden de aynısını bekliyor.
Siyahımızı bırakıyoruz. Sonra...
Gözde. Biraz konuşabilir miyiz?
Olur.
Gel, geçelim şöyle.
Bunlar birbirinin dalgası değil miydi?
Öyle.
Evet, ne yaptınız?
Hocam okuduk, yedik, bitirdik.
Okudunuz mu gerçekten?
Hocam keşke 2 tane kitap verseydiniz ya.
Canı yürekten inanayım mı size?
Ya hocam inanın tabii. Hocam İnanın hocam.
İnanayım mı? İnanayım mı?
Hocam inanın.
Harika.
Hocam isterseniz anlatalım.
Evet hocam, kitaptan sorular sorun.
Hocam giriş, Hatice, netice. Nereden istiyorsanız sorabilirsiniz.
Giriş, gelişme, sonuç olmasın
Hocam şimdi buradaki Hatice gelişme, netice de sonuç oluyor.
Peki, anlaştık.
Hocam biz sözümüzü tuttuk, şimdi sıra sizde.
Aynen hocam. Biz kitabı okuduk, sinema biletlerini istiyoruz lütfen.
Sinema biletlerini istiyorsunuz.
Evet. Evet hocam. Hakkımızı istiyoruz.
Yani gerçekten böyle hepinizin okuyacağından çok umutlu değildim ama bir iki taneniz mutlaka okur diye düşünüyordum.
Benden değil mi hocam?
Beni yine hayal kırıklığına uğrattınız. Teşekkür ederim. Hiçbiriniz okumadınız değil mi?
Hocam okuduk işte.
Yani. Okuduk hocam. Okuduk.
Hocam.
Hayır okumadınız. Ben size ne yaptığınızı söyleyeyim. Ben şu sınıftan çıkar çıkmaz o altıncı duyunuz haline gelen telefonlarınızı çıkardınız. O kitapların kesinlikle yerini tutmayan tatsız, tuzsuz özetleri okudunuz. Yalan mı?
Hocam, bence siz sinema biletlerini vermemek için yan çiziyorsunuz.
Aynen öyle.
Tabii.
Çocuklar ben o biletleri size verdim zaten.
Nasıl verdiniz hocam?
Hocam ne zaman verdiniz? Vallahi benim haberim yok.
Oğlum biletleri aldığınızda bana vermiyorsanız papaz olursunuz.
Oğlum saçmalama lan, bilet falan almadım.
Beraber gideceğiz.
Lan dön önüne.
Kes goy goyu.
Hocam almamışlar.
Açın kitaplarınızın son sayfasını.
Aa bilet. Hocam ben son sayfayı açmamıştım, ondan görmemişim.
Bravo.
Hocam yine ters köşe yaptınız, bravo.
Eğer kitaplarınızı son sayfasına kadar okusaydınız biletleri verdiğimi de görecektiniz. Çocuklar gerçekten benim için yine bir sükutu hayal oldunuz. Teşekkür ederim hepinize. Ben artık kendimden soğudum size kitap okuyun dediğim için sürekli. Ya kitap güzeldir, kitap dosttur, arkadaştır, hayal gücünüzü geliştirir. Yoruldum artık. Teşvik bile yetmiyor sizin kitap okumanız için. Şu hale bakın, halinize bakın.
Ya hocam ben kendi adıma gerçekten özür diliyorum. Yani haftaya bir şekilde telafi edeceğiz. Sinema bileti falan da istemiyoruz.
Ben de özür dilerim hocam.
Peki, her şey kabul mü?
Evet hocam.
Tamam. Bir haftada 3 kitap.
Ne?
Hocam 3 kitabı nasıl
Hocam nasıl okuyalım 3 kitabı? Allah.
Aynen
hocam mümkün değil.
Peki. O zaman ben de size söz veriyorum. Bugün için aldığım biletleri haftaya için değiştiririm.
Tamam hocam, o zaman zorlarız sizin için.
O zaman ders bitmiştir. Buyurun arkadaşlar.
Sen yavaş oku.
Oğlum bırak. Ben Asya gülüp duruyorsun.
Lan Allah Allah yürü lan. Asya yok sana.
Koray, bir bakar mısın? Ne oldu senin dalgınlığın geçmedi mi hala? Neyin var? Tokat mevzusu mu hala?
Evet hocam, biraz öyle. Düşündüğünüz için teşekkürler.
Düşünme daha fazla. Uzatma. Ha? Hadi bakalım.
Ya sen hayatla konuş.
Gözde.
Ne oluyor ya?
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ne yapıyormuşum?
Burak bitti, şimdi Koray'a mı yanaşıyorsun?
Sevda benim kimseye yanaştığım falan yok.
Gözde. Koray'ın sana yüz vereceğini mi sanıyorsun sen?
Sevda benim Koray'la bir işim yok. İlişkiniz olduğunu biliyorum.
Burak'la da bir ilişkim vardı benim.
Burak seni sevmiyordu. Ama Koray seviyor biliyorum.
Ha sen de beni sevmiyor diye ayarttın yani öyle mi?
Sevda benim kimseyi ayarttığım falan yok.
Ama bizi ayırmak için elinden geleni yaptın. Gözde, aslında benim sana teşekkür etmem lazım biliyor musun? Sen Burak'la beni ayırmasaydın eğer ben Koray gibi birini tanıyamayacaktım.
İyi işte ne güzel. Şimdi izin olursa gidebilir miyim?
Gözde, bak, kulaklarını aç beni iyi dinle. Ben Burak'tan vazgeçtim, sen de onu elde edebildin. Ama ben Koray'dan vazgeçmeyeceğim.